Sakarya'dan herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Evime sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber dört seferde öyle güzel bir börek hazırlayacağım ki sodalı muhteşem bir börek. Dilerseniz bu tarifi nasıl hazırlamışım, bu kadar kolay. Buyurun hep beraber izleyelim. Sodalı böreğimizin yapımına hemen geçelim. Şöyle bir su bardağı yoğurdumuz, bir çay bardağı sütümüz, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı sirke, elma veya üzüm hiç fark etmez sirke. Şöyle iki tane yumurtamız, bir tatlı kaşığı tuzumuz. Hemen çırpıcı yardımıyla malzemelerimizi güzelce çırpalım. Bir tepsilik börek ölçüsü ölçümüz. Sodalı harika bir börek hazırlayacağız. Şöyle hemen çırptıktan sonra spatula yardımıyla hamurumuzu iyice toparlayalım. Bu böreğin yapımı çok kolay. Tek tek yufka açmadan harika bir börek hazırlayacağız. Akşamdan hazırlayıp ertesi gün pişirebilirsiniz. Hemen kasemizin etrafını toparlayalım. Elimizle yoğurma işlemine hemen geçelim. Hamurlarımızı alalım. Hiçbir şeyi israf etmeyelim. Her şey çok pahalı. Elimizden geldiğince evde de uygun fiyata harika tarifler, harika lezzetler çıkartabiliriz. Evde yaptığımız çok da bereketli oluyor. Hamurumuzun, unumuzun tamamını hemen hemen ekleyeceğim. Unun miktarı farklılık gösterebilir. Yumurtanın büyüklüğünden, küçüklüğünden bile çok fark ediyor. beş buçuk su bardağı un kullanacağım ben. Güzel kıvamlı bir hamur yoğuracağız. Hamurumu güzelce yoğurdum. dört beş dakika yoğurdum. Çok sert bir hamur. Kesinlikle yapmayın. Asla tezgaha yapışmıyor ama sert bir hamur değil. Baktınız ki hamurunuz birazcık sert. Üzerine bir poşet yardımıyla kapatın. Bir on beş yirmi dakika tezgahınızın üzerinde dinlendirin. Hamurunuz o zaman yumuşayacaktır dinlendirdiğiniz zaman. Bu şekilde hazırladığınız zaman kıvamlı bir hamur, dinlendirmeye hiç gerek yok. Şöyle ortadan ikiye ayırıyoruz. Tekrardan dörde bölelim. Şöyle üçer bezeye ayıralım. Toplamda on iki tane beze yapalım.
Mandalina boyutunda bezelerimizi hemen hazırlayalım. Elimden geldiğince tariflerimi hızlı, pratik bir şekilde hazırlamaya çalışıyorum. Değerli vaktinizi almadan. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Benden desteğinizi esirgemezsiniz. Şöyle tüm bezelerimi, on iki tane bezemi mandalina boyutunda hazırlayalım. Hazırlamış olduğumuz bezelerimizi böyle genişçe bir tabağa alalım. Diğer malzemelerimizi hazırlayıncaya kadar üzerini bir poşet yardımıyla kapatacağım. Diğer malzemelerimizi hazırlayıncaya kadar bir on dakika dinlendirmeye bırakalım. on dakika yeterli gelir. Çünkü çok kıvamlı bir hamur. Üzerini kesinlikle kapatın bir poşet yardımıyla, üzeri kurumasın. Hemen kapatacağım üzerine. on dakika dinlendireceğim. Hemen hızlı bir şekilde malzemelerimi hazırladım. elli gram tereyağımı erittim. İçerisine bir su bardağı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle sıvı yağımı ekledim. Şöyle kuru peynirim var. Böreğimi bugün peynirli hazırlayacağım. Dilerseniz maydanoz da kıyabilirsiniz içerisine. Hemen burada iki su bardağı unum, iki yemek kaşığı nişastam var. bir su bardağı un için bir yemek kaşığı dolu dolu nişasta yeterli geliyor. Hemen güzelce karıştıralım. Bezelerimizi açma işlemine geçelim. Şöyle altına birazcık nişastalı unlu karışımımızdan serpelim. Şöyle tatlı tabağı boyutunda hamurumuzu açma işlemine geçtim. Dilerseniz bu işlemi merdane ile de yapabilirsiniz. Altına üstüne ununu serpelim. Şöyle kenara alalım. Bu aşamada nişastalı unlu karışımımızı bol kullanın. Yufkamız kurusun. Sonrasında ne birbirine yapışacak ne de un isteyecek. Yufkamız açıldığında da unsuz açılacak. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla sizlere tariflerimi hazırlamaya çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Hemen üçüncüyü de açacağım. Bu böreği hazırlamak çok pratik. üç tane yufkayı aynı anda hızlı bir şekilde açıyoruz. dört seferde bir tepsi böreğimiz hazır. Hemen şöyle ara katına bolca unumuzdan, nişastalı unumuzdan serpiyorum.
üç tane şöyle yufkamı kenara kaldırıyorum. Üzerini kapatacağım birazdan. dört seferde bir tepsi böreğimizi hemen hazırlamaya geçtik. Şöyle en başta açtığım üçlü yufkamı aldım. Hemen merdanemi de aldım. Şöyle merdane yardımıyla alt üst çevirerek yufkamızı inceltebildiğimiz kadar inceltelim merdane ile. Yufkamızın, merdanemizin ağırlığını çok fazla vermeyelim. Çok aşırı derecede merdaneyi bastırırsak yufkalarımız birbirine yapışır. Şöyle asla yapışmayacak. Unumuzun içerisine eklediğimiz nişasta kesinlikle yufkalarımızı yapıştırmayacak. Birbirine yapışsa bile daha büyük açıldığında pişerken kesinlikle katları ayrılacak. Katlarını sayamayacağımız harika bir böreğimiz olacak. Şöyle kenara kaldırıyorum, üzerini kapatıyorum. Hemen oklavaya geçtim. Çoklu yufka açtığınızda, bu şekilde üçlü açtığınızda yufkaların birbirine yapışmaması için bu şekilde açacaksınız. Oklavaya sarın. Elinizi en fazla iki defa gezdirin. Bu şekilde oklavayı bastırarak açarsanız katlar birbirine yapışır ve kesinlikle pişerken açılmaz. Ne kadar kolay açıldığını görüyorsunuz. Yufkamızda kesinlikle un kalmayacak. Böyle inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce evde yapabileceğiniz güzel tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Az malzemeli, çok bereketli, herkesin evde olan malzemelerle tariflerimi hazırlamaya çalışıyorum. Benden desteğinizi esirgemeyin.
Destekleriniz benim için çok önemli, çok kıymetli. Şöyle yufkamızın açılışına bir bakın. Yufka açamayan takipçilerim bu şekilde asla yırtılma olmuyor. Sürekli saat yönünde yufkayı çevirdiğimiz için her tarafı eşit açılıyor ve üçlü açtığımız için de asla yufkamız yırtılmıyor. Asla un kalmadı yufkamızda. Unsuz yufkanın böreği harika olur. Bakın yapışsa bile kesinlikle yırtılma olmuyor. Bu incelik yeterli. Hemen tereyağıyla sıvı yağ karışımımı şöyle yufkamın üzerine sürüyorum. Her yerine gelmesini sağlayın tereyağının. Her yerini yağlayın ki kat aralıkları belirgin olsun. Piştiği zaman böreğimizin hemen yağladıktan sonra şöyle ben çökelek kullandım. Amasya Merzifon'da biz sütten yaparız çökeleğimizi. Kendimiz yaparız. Yağlı bir peynir bu şekilde. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Evinizde hangi peynir varsa, hangisini seviyorsanız hemen e, yufkamın üzerine peynirimi de serdikten sonra önce şöyle bir uç kısımları alacağım. Kesinlikle israf etmiyorum. Hemen tavada küçücük bir gözleme yaparım onlarla. Sadece şöyle yan taraflarındaki parçaları alıp kenara kaldırıyorum. Şöyle ölçelim. beş eşit parçaya denk getirdim. Göz kararı bu şekilde yufkamızı kestim. Hemen kesmiş olduğum yufkamı şöyle çekiştirerek Şöyle çekiştirerek sarın ki peynirlerimiz arasında güzel, lezzetli bir şekilde kat aralığı fazla da olacak. Hemen şu uç kısmını içe doğru hafifçe kapattım. Çok hafif yağladım. Hepsini aynı işlemi uygulayacağım. Bir tepsi börek dört seferde böyle kolay nasıl yapılır? Gerçekten çok kolay. Şöyle kat aralığına bir bakın. Bu şekilde piştiğinde ayrılacak katları harika olacak böreğimiz. Şöyle tüm parçalarımızı bu şekilde saralım. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere kolay tarifler hazırlamaya çalışıyorum. Günlerinize, kahvaltılarınıza harika bir börek tarifi kesinlikle görüntüsüyle akşamdan yapıp sabah pişirebilirsiniz. Şöyle uç kısımlarını kapatalım. Elimizden geldiğince pratik olmaya çalışalım. Hızlı, seri olmaya. Hemen böreğimizi sardıktan sonra şöyle tepsimi sadece yağladım. Ee, yağlı kağıt sermedim tepsime. Üzerine maden suyu dökeceğim için yağlı kağıt yapışma yapabilirdi. O yüzden e, yağlı kağıt sermeden tepsinizi yağlayın. Tepsimize dizelim. Hemen diğer yufkalarımızı açma işlemine geçelim. Tezgahımızı silelim. Son yufkamızı da hemen açtım. dört seferde bir tepsi böreğimiz hazır. Hemen beş eşit parçaya böreğimi hazırlayacağım. dört seferde bir tepsi börek bu kadar mı kolay hazırlanır? Hemen şöyle yağımızı, tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı yufkamızın üzerine alalım. Ölçülerimiz birebir tutan ölçüler. Öncesinde denemediğim tarifimi sizlerle paylaşmıyorum kesinlikle. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi hazırlayıp deneyebilirsiniz. Bir tepsilik börek ölçüsü. Şöyle hemen peynirimizi de ekleyelim. Sarma işlemine geçelim.
Kat kat tel tel ayrılan harika börek olacak. Şöyle kalan yağımızla uç kısımlarını da yağlayalım. Böreğimizi tepsimize yerleştirelim. Bir tepsi böreğimiz bu kadar mı kolay hazırlanır. Tam birebir ölçü bir tepsilik şöyle yerleştirelim. Hemen önce sosumuzu şöyle yoğurdumuzun sulu yerinden bir yemek kaşığı yoğurtla bir yumurta sarımızı böreğimizin üzerine sürelim. Akşamdan hazırlayabilirsiniz. Sabah üzerinin sosunu sürersiniz. Buzdolabına kaldırın. Akşamdan hazırladığınızda serin yerde dursun böreğiniz. Bu şekilde tepsiye hazırlayın. Buzdolabına kaldırın. Sabah kalktığınızda üzerinin sosunu sürün. Açıklama bölümüne birebir malzemelerimi yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen üzerinin sosunu da sürün. Fırına gönderin. yüz doksan dereceye önceden ısıttığımız yüz doksan derecede alt üst ayarda böreğinizi pişirin. Bir şişe maden suyunu iki yüz milimlik maden suyunu üzerine ekliyorum. Şöyle ekledikten sonra dilerseniz şöyle susam da serpebilirsiniz böreklerinizin üzerine. Günlerde harika olur kahvaltıda. Dilerseniz sade de fırına gönderebilirsiniz. Önceden ısınmış yüz doksan derece fırınımıza hemen böreklerimizi gönderiyorum. Şöyle böreğimiz fırından çıktı. Altı üstü güzelce pişmiş. Hemen sizlere şöyle doku testini yapalım. Asla hamurlaşma yok. Katları belirgin, tel tel ayrılan harika bir börek. İnşallah denersiniz sodalı böreğimizi. Sonucu da bana yazarsanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Şöyle kat aralığını tekrardan sizlere göstereceğim. Bak, asla hamurlaşma yok. Kesinlikle katları tel tel ayrılan muhteşem bir börek. Deneyecek takipçilerim şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Kanalımda kalın. Diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.